Bu yavrunun babasına, kim bunun babası? Hemen söyleyelim. Girit. Girit adası şöyle yassı, dar uzun bir ada. Ege'nin hemen ağzında, yani vajinanın ağzında haz, hazır ve nazır. Ve onun Ege'ye doğru bir yay hattı var. Jeologlar buna Girit fay, Girit yay hattı demekteler. Ürettiği deprem enerjisini Ege Denizi'ne doğru göndermekte. Hepinizden özür dileyerek söylüyorum. Bir penis ereksiyon durumuna geçecekse e, atımlarda bulunur. Ege Denizi'ne titretir ve Ege Denizi'nin içine bütün şiddetini gösterir. Vajinanın içerisinde titreşimler ger- gerçekleştiren Girit adası Marmara'ya sperm gönderir. Bu spermler Çanakkale Boğazı'nda bir seçmeye tabi tutulur. Bu spermlerin seçime tabi tutulması da bize İlyada destanında Truva atının Çanakkale'nin içine sokulup sokulmaması kararıdır. Kassandra ne kadar diretirse diretsin, hayır bu at İlyon Kalesi'ne giremez dediyse de kimse onu dinlemez. Truva atını Truva Kalesi'nin içine koyarlar. Yani sperm yumurtanın içine girer. İşte Girit yayının gönderdiği, Girit babanın gönderdiği enerji Marmara'ya ulaşır ve İstanbul'a, buraya Kız Kulesi'ne gelir. Kız Kulesi'nin dibinde sperm ve yumurta bir araya gelince biz annemizin rahmine düşeriz. dokuz ay boyunca annemizin rahminde gelişimimizi tamamlarız ve oradan da dışarı çıkarız. Ege'den Kıbrıs'a gideriz. Dünyanın annesi Anadolu, dünyanın babası Girit ve dünyanın çocukları Kıbrıs.